Ben bugün ejder meyvesi aldım yani. Daha önceden hep denedim ama hep beyaz çıktı. Bunu çok pembe diye hissederek aldım. Ve yoldayken dedim ki, yani olması için dedim ki, yoldayken dedim ki gelirken eve. Bunun içi pembe, bunun içi pembe, bunun içi pembe diye sürekli dedim. Şimdi bıçağımı aldım. Şimdi de tahtamı heh, alabildim sonunda. Şöyle minik tahtamı aldım. Minik tahtamı aldım. Aa, ablam arıyor arkadaşlar. Neyse. Kusura bakmayın, burada ses çıkıyor. Ama neyse. Şimdi kesiyorum. Büyük an. Haydi bismillah. Of, yine beyaz ya. Hep niye bu çıkıyor arkadaşlar? Şaka mı bu ya? O kadar bunu hissederek aldım ya. Neyse. Neyse bari bir şöyle bir soyayım. Bakın. Bunun soymasını herkes yanlış yapıyor. Nasıl soyulur? Hemen göstereyim. Şöyle biraz kesiyorum şurayı. Hop. Oldu mu? Evet. Şöyle alıyorum ve soyuyorum. Bakın böyle soyulur bunlar. Yani herkes çok yanlış soyuyor. Elma soyar gibi soyuyor. Ee, eh, altında hemen. Şöyle kesiyorum. Hop. Hoppa. Hop, tamam. Tamamdır. Tamam, şimdi bunu da yapalım. Aa, fazla kestim. Neyse bir şey olmaz. Yine de soyulur. Şöyle soyuyorum. Bunu soyması çok eğlenceli ama. Yani sırf bunu soymak için bile alırım. Uuu, <laughs> yere düştüm. Evet şimdi. Evet şimdi tabağımı çıkarayım. Tabağım sev, sevdiğim tabak. Üstte bir saniye hemen bir sandalye getiriyorum. Sandalyemi getirdim. Ay kafam çarptı. Bir tane mi iki tane mi? Boş ver. İkiyi de koyayım. Nasıl dilimleyeceğim? Ona gelelim. Şimdi şöyle kestim. Ay arkadaşlar suyum bitiyor. Ben bunu kesip geliyorum. En son şeyini göstereyim artık. Sunumum böyle arkadaşlar. Hepsini bir tabağa sığdırdım. Beyaz çıktı yine ama tekrar deneyeceğim. dört beş kere daha denedim. Neyse böyle. Bay bay yani. Yine beyaz çıktı.